Sınırlı sorumlu Muş Küçük Sanayi Sitesi Yapı Kooperatif Başkanı Şerafettin Subaşı, sanayimizde olan bazı sıkıntıları yetkililere duyurmak için buradan bir haber verdik. Bu sanayi sitemizin esnaflarının sıkıntılarından biri PTT şubesinin sanayimizde tekrar hizmet yapmasını, hizmet burada açılmasını yetkililerden bu konuda destek istiyoruz. Sanayi sitemizin elektrik direklerinin yer altına alınması. Tabi bu arada TEDAŞ özelleşince yetkililerden bu özel şirketten devreye girerek sanayi sitemizdeki olan esnaflarının en büyük sıkıntılarından biri elektrik direklerinin, tellerinin yer altından yapılmasını yetkililerden bu konuda özel şirketten bize yardımcı olmalarını istiyoruz. Sanayi sitemizde bulunan çok kaliteli esnaflarımız var. Kurumlar bu araçlarını, alım satımlarını dışarıdan değil buradaki esnaflardan alınsın. Ve buradan alındığı gibi milli gelirden de otomatikmen kalkınma üst seviyelere çıkmak isteğimiz bu. Sanayimizde bugün TOKİ öyle esnafımız var. Bugün TOKİ Van bölgesinin ahşap bölümünün %48'ini Muş ilinden temin edildi.